Tüm bu gazeteler sabahın altısına doğru daha dükkanlar açılmadan saatler önce önlerinde uzayan kuyruklarda, kenar mahallelerden tıklım tepiş gelen tramvaylarda satılmaya başlıyor. Tramvaylar tek ulaşım aracı oldu. Basamakları ve korkulukları kırılacak denli yüklü olduğundan tramvaylar zar zor ilerliyor. Yine de tuhaf şey, İçerideki herkes bulaşma korkusuyla birbirlerine sırtını dönüyor. Duraklarda birbirinden uzaklaşmak ve yalnız kalmak için acele eden bir erkek ve kadın yığınını boşaltıyor. Sık sık giderek yaygınlaşan ve salt keyifsizlikten kaynaklanan kavgalar kopuyor. İlk tramvaylar geçtikten sonra kent yavaş yavaş uyanıyor. İlk birahaneler üzerinde kahve kalmadı. Şekerinizi yanınızda getirin ve benzeri duyurular asılı kapılarını açıyor. Sonra dükkanlar açılıyor, sokaklar canlanıyor. Aynı zamanda ışık yükseliyor ve sıcak yavaş yavaş Temmuz göğünü kurşuni bir renge buluyor. İşsiz güçsüzlerin kendilerine bulvarlara attıkları saat bu. Çoğu kendi pahalı eşyalarını sergileyerek vebayı kovmayı iş edinmiş gibi. Her gün saat on bire doğru ana yollarda genç erkek ve genç kızlardan oluşan bir kalabalık geçit yapıyor. İşte o zaman büyük, felaketlerin ortasında büyüyüp duran şu yaşama tutkusu hissedilebiliyor. Eğer salgın yaygınlaşırsa moral de yaygınlaşacak. Mezarların yanı başında Milano usulü çılgın eğlencelere bile rastlayacağız neredeyse. Öğlen olunca göz açıp kapayana kadar lokantalar dolu veriyor. Yer bulamayanlar hemen lokanta kapılarında birikmeye başlıyor. Aşırı sıcaktan gökyüzünün ışığı azalmaya yüz tutuyor. Güneş altında kavrulan sokakların kenarlarında büyük tentelerin gölgesinde insanlar yiyecek için sıra bekliyorlar. Lokantaların böyle dolup taşması birçok kişinin gözünde yiyecek işinin basitleşmesi anlamına geliyordu. Ama bulaşma sorunu da olduğu gibi duruyordu. Müşteriler dakikalarca çatal bıçaklarını temizleyerek zaman yitiriyorlardı. Kısa bir süre önce bazı lokantalar şöyle duyurular asıyordu. Burada servis takımları kaynatılmıştır. Ancak bir süre sonra her tür reklamı bir yana bıraktılar çünkü müşteriler gelmeye zorunluydu. Zaten müşteri para harcamaktan çekinmiyor. Kaliteli şaraplar ya da öyle sanılan en pahalı mezeler dizginlenen bir yarışın başlangıcı oluyordu. Bir de kopan panikler vardı. Bir lokantada fenalık geçiren bir müşterinin rengi solmuş, ayağa kalkmış, sendelemiş ve hemen kendini çıkışa atmış olması insanları allak bullak etmişti. Saat ikiye doğru kent ağır ağır boşalıyor. Artık sessizlik, toz, güneş ve vebanın sokakta buluştukları an bu.
Gri renkli büyük binalar boyunca sıcak durmaksızın akıyor. Cıvıl cıvıl gevezelik eden kalabalık kentin üzerine inen, alev gibi akşamları dönüşerek son bulan o uzun tutsaklık saatleri bunlar. Sıcağın bastırdığı ilk günlerde nedendir bilinmez akşamlar giderek ıssızlaşmıştı. Ama şimdi daha ilk serinlikte umut olmasa bile bir ferahlık geliyor. O zaman herkes sokaklara dökülüyor, çılgın gibi gevezelik ediyor, kavgaya tutuşuyor ya da birbirlerini arzuluyor ve kızıl Temmuz göğünün altında kent, çiftlerle ve uğultularla yüklü bir halde soluk soluğa bir geceye doğru kayıyor. Her akşam bulvarda fötr şapkası ve boyun bağıyla dinsel bir esinlenişe kendini kaptırmış yaşlı bir adam, "Tanrı büyüktür, ona yönelin" diye yineleyip dursa da tersine herkes tam olarak tanımadıkları ve kendileri için Tanrı'dan daha gerekli olduğuna inandıkları bir şeylere doğru yöneliyor. Başlangıçta bunun ötekiler gibi bir hastalık olduğuna inandıkları zaman din yerli yerinde duruyordu. Ancak bunun ciddi olduğunu gördüklerinde tat aldıkları şeyleri anımsadılar. Gün boyu yüzlerinde beliren tüm o keder işte o zaman ateşli ve tozlu gün batımında bir tür ürkek bir coşkuya, tüm bir halkı coşturan beceriksiz bir özgürlüğe dönüşüyor. Ben de onlar gibiyim. Ama işte ölümün benim gibiler için bir anlamı yoktur. Onları haklı çıkaran bir olaydır. Defterlerde sözü edilen görüşme için Ryu'den istekte bulunan Taru'ydu. Ryu onu beklediği akşam yemek odasının bir köşesinde durmuş, bir sandalye üzerine sakin sakin oturan annesine bakıyordu. Ortalıkta ilgili işleri bitirdikten sonra gününü orada geçiriyordu. Ellerini dizlerinin üzerinde birleştirip bekliyordu. Ryu onun beklediğinin kendisi olup olmadığından emin değildi. Yine de o geldiğinde annesinin yüzünde bir şeyler değişiyordu. Çalışmayla geçmiş bir yaşamın bu yüze kattığı suskunluk türünden ne varsa o zaman canlanır gibi oluyordu. O gecede artık ıssızlaşmış sokağa pencereden bakıyordu. Gece yanan lambaların ışığı azalmıştı ve yavaş yavaş ışığı iyice cılızlaşmış bir lamba kentteki gölgeleri yansıtıyordu. Tüm veba süresince ışıklar böyle az mı yanacak? Dedi Madame Ryu. Muhtemelen. İnşallah kışa kadar sürmez. O zaman iyice iç kapayıcı olur. Evet, dedi Ryu. Annesinin bakışının kendi alnına yöneldiğini gördü. Son günlerdeki endişe ve aşırı yorgunluktan yüzünde derin izler meydana geldiğini biliyordu. Bugün iyi geçmedi mi? Yo, her zamanki gibi.
Her zamanki gibi, yani Paris'ten gönderilen yeni serum ilk serumdan daha az etkili gibiydi ve istatistikler yükseliyordu. Önlem için olan serumları da hastalığa yakalanmış aileler dışındakilere vermek her zaman mümkün olmuyordu. Bu serumların genel kullanımı için gereken miktar ancak sanayiden sağlanabilirdi. Hıyarcıkların çoğunu yarmak olanaksızdı, sanki sertleşme mevsimine girmişlerdi ve hastaları işkence çektiriyorlardı. Bir gün öncesinden başlayarak kente iki tane yeni salgın vakasına rastlandı. Veba akciğerlere bulaşıyordu. Aynı gün bir toplantı sırasında yorgunluktan bitkin, doktorlar akciğer vebasında ağız yoluyla olabilecek bulaşmayı engellemek için artık iyice şaşkına dönmüş validen yeni önlemler istemişlerdi ve elde etmişlerdi. Her zamanki gibi hala hiçbir şey bilinmiyordu. Annesine baktı. Aynı kestane rengi bakış onu şefkat dolu yıllar öncesine götürdü. Korkuyor musun anne? Benim yaşımda artık pek bir şeyden korkulmaz. Günler iyice uzadı ve ben artık hiç burada bulunamıyorum. Geleceğini bilince seni beklemek zor gelmiyor. Burada olmadığın zaman da ne yaptığını düşünüyorum. Haber var mı? Evet, son telgrafa bakarsak her şey iyi. Ama onun bunu beni meraklandırmamak için söylediğini biliyorum. Kapının zili çaldı. Doktor annesine gülümsedi ve gidip kapıyı açtı. Sahanlığın yarı aydınlığında Taru griler giymiş kocaman bir ayıyı andırıyordu. Ryu konuğunu çalışma masasının önüne oturttu. Kendisi de koltuğunun arkasında ayakta duruyordu. Odada yanan tek ışık çalışma masasının üzerindeki lamba ikisinin ortasında duruyordu. Sizinle sözü dolandırmadan konuşabileceğimi biliyorum, dedi Taru bir giriş sözüne gerek duymaksızın. Ryu sessizce onayladı. on beş gün ya da bir aya kadar burada artık hiçbir işe yaramayacaksınız. Olaylar sizi aşıyor. Doğru bu, dedi Ryu. Sağlık biriminin organizasyonu kötü. Gerekli sayıda adamınız ve zamanınız yok. Ryu bunun doğru olduğunu gene onayladı. Valiliğin sağlam insanların genel mücadeleye katılmasını zorunlu kılacak bir gönüllü hizmet birimi tasarladığını biliyorum. İyice bilginiz var ama büyük bir hoşnutsuzluk var ve vali tereddüt içinde. Neden gönüllüler istenmesin? Yapıldı bu ama katılım çok düşük oldu. Bunu resmi yoldan yaptılar, biraz da inanmadan. Onların eksiği düş gücü. Asla felaketle boy ölçüşecek düzeyde değiller ve düşünebildikleri ilaçlar ancak bir beyin nezlesini tedavi edecek düzeyde. Eğer elimiz kolumuz bağlı, her şeyi onların yapmasına izin verirsek onlar ölüp gidecek. Biz de onlarla.
Olabilir, dedi Rieux. Yine de kaba işler diye adlandırabileceğim işler için tutukluları düşündüklerini söylemeliyim. Özgür kişilerin olmasını yeğlerdim. Ben de ama sonuçta niçin? Ölüme mahkumiyetten nefret ederim. Rieux Taru'ya baktı. Yani? Yani benim gönüllü sağlık hizmetlerinin oluşturulması ve eğitimi için bir organizasyon planım var. Bununla ilgilenmem için bana yetki verin ve yönetimi bir kenara bırakalım. Kaldı ki başlarını kaşıyacak halleri yok. Benim her tarafta dostlarım vardır ve onlar ilk çekirdeği oluşturacak ve doğal olarak ben de bu işe katılacağım. Tabii bunu coşkuyla kabul edip etmeyeceğimden kuşku duyuyorsunuz, dedi Rieux. İnsanların yardıma gereksinimi vardır, hele bizim mesleğimizde. Bu fikrin valilikçe kabul edilmesiyle ilgili üstüme düşeni yapacağım. Zaten başka seçenekleri de yok. Ancak Rieux düşündü. Ancak bu iş ölümcül olabilir. Bunu iyi biliyorsunuz. Ve ne olursa olsun bu konuda sizi uyarmam gerek. İyi düşündünüz mü? Taru gri gözleriyle ona bakıyordu. Paneloux'un vaazıyla ilgili ne düşünüyorsunuz doktor? Soru doğallıkla sorulmuştu ve Rieux doğallıkla yanıt verdi. Toplumsal bir ceza düşüncesini kabullenmeyecek denli uzun süre hastanelerde yaşadım. Ama bilirsiniz, Hristiyanlar bazen böyle konuşurlar, gerçekten hiç öyle düşünmeseler de. Göründüklerinden daha iyidirler. Yine de Paneloux gibi siz de vebanın yararlı olduğunu, insanların gözünü açmaya yaradığını, hatta zorladığını düşünüyorsunuz. Doktor sabırsızlıkla başını salladı. Bu dünyadaki tüm hastalıklar gibi, bu dünyadaki tüm hastalıklar için doğru olan veba için de doğru. Bazılarının olgunlaşmasına yardımcı olabilir. Bununla birlikte getirdiği sefalet ve acıyı düşünürsek, vebaya boyun eğmek için deli, kör ya da korkak olmak gerekir. Rieux biraz ses tonunu yükseltmişti ki Taru sanki onu sakinleştirmek istercesine eliyle bir hareket yaptı. Gülümsüyordu. Evet, dedi Rieux omuz silkerek. Ama siz bana yanıt vermediniz. İyi düşündünüz mü? Taru biraz koltuğuna yerleşti ve başını ışığa doğru yaklaştırdı. Tanrı'ya inanır mısınız doktor? Bu soru da doğallıkla sorulmuştu ama bu kez Rieux duraksadı. Hayır ama ne, ne demek bu? Bir gecenin içindeyim ve aydınlığı görmek istiyorum. Ben bu düşünceyi özgün bulmaktan vazgeçeli çok oluyor. Sizi Paneloux'dan ayıran bu değil mi?
Sanmıyorum. Paneloux bir incelemeci, yeterince ölüm görmemiş ve bu nedenle bir gerçek adına konuşuyor. Çevre kilisesine bağlı dindarları yöneten ve ölen bir insanın son nefesini duyan en basit bir köy papazı bile benim gibi düşünür. Sefaletin ne yetkin bir şey olduğunu kanıtlamaya girişmeden önce onu iyileştirmeye çalışır. Rieux ayağa kalktı. Şimdi yüzü karanlıktaydı. Madem yanıtlamak istemiyorsunuz, bunu bir yana bırakalım. Tarrou koltuğundan kımıldamadan gülümsedi. Bir soruyla yanıt verebilir miyim? Bu kez doktor gülümsedi. Gizemden hoşlanıyorsunuz. Haydi sorun. İşte, dedi Tarrou. Eğer Tanrı'ya inanmıyorsanız niçin bunca özveride bulunuyorsunuz? Sizin yanıtınız belki benim kendi sorumu yanıtlamama yardımcı olur. Karanlıkta kalarak doktor şöyle yanıtlamıştı. Eğer mutlak güçte bir tanrıya inansaydı, insanları iyileştirmeyi sürdürmez, bu görevi ona bırakırdı. Ama dünyada kimse, hayır kimse, Tanrı'ya inandığını sanan Paneloux bile böyle bir tanrıya inanmıyordu. Çünkü kimse kendini sonuna kadar Tanrı'nın ellerine bırakmıyordu. Ve bu açıdan Rieux, yaratılışla olduğu gibi mücadele ederek en azından kendisinin gerçeğin yolunda olduğuna inanıyordu. Ah, dedi Tarrou, mesleğinizle ilgili düşünceniz bu demek. Aşağı yukarı, diye yanıtladı doktor ışığa yaklaşarak. Tarrou yavaşça ıslık gibi bir ses çıkardı, doktor ona baktı. Evet, dedi. Gurur gerekir diye düşünüyorsunuz. Ama bende de tam gereken gurur var. Fazlası değil, inanın bana. Beni bekleyenin ne olduğunu ne de tüm bundan sonra neler olacağını biliyorum. Şimdilik hastalar var ve onları iyileştirmek gerek. Sonra onlar bunu düşünecekler. Ben de. Ama en acil olan onların iyileştirilmesi. Onları elimden geldiğince savunuyorum. İşte hepsi bu. Kime karşı? Rieux pencereye doğru döndü. Denizin uzak bir noktasında ufkun daha kara bir yoğunluğa büründüğünü seziyordu. Yalnızca yorgunluğunu hissediyor ve aynı zamanda da bu tuhaf ama kardeşçe duygular uyandıran adama biraz daha güvenmek için içinde doğan ani ve mantığa sığmayan bir isteğe karşı mücadele ediyordu. Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyorum Tarrou. Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Bu mesleğe girdiğimde bir anlamda soyut olarak çalıştım. Çünkü ona gereksinimim vardı. Çünkü bu da gençlerin yapmak istediği ötekiler gibi bir işti. Belki de benim gibi bir işçi çocuğuna göre özellikle güç bir işti. Sonra ölümleri görmek gerekti. Ölmeyi reddeden insanlar olduğunu bilir misiniz? Bir kadının ölüm anında asla diye haykırdığını hiç duydunuz mu? Ben duydum. Ve o zaman buna alışamayacağımı anladım.
Gençtim ve nefretim dünyanın düzenine yönelmiş gibiydi. O zamandan bu yana daha alçak gönüllü oldum. Yalnızca hala ölmekte olanları görmeye alışamadım. Bundan başka fazla bir şey bilmiyorum. Ama her şey bir yana... Rieux sustu ve yerine oturdu.